Bir yere gidemezsiniz, tamam mı? Ne diyeceğim ben dedeme şimdi? Ha? Ne oluyor öyle yüzük atmalar falan? Ne yaptım ben? Ahlaksızlık mı yaptım? Susmasanıza, konuşsanıza. Ne yaptınız sanıyorsunuz siz? Hiç yakışıyor mu size hocam?
Ney?
Ne ne? Bir de şaşırmış pozları yapıyorsunuz bana. Sizin yüzünüzden hayatımın en kötü anını yaşıyorum ben şu an.
Pes ya. Pes ya. Bu kadar da olmaz yani. Şu mevzuyu bilmeyen de benim suçlu olduğumu zanneder yani.
Hocam bağırmayın lütfen, dedem duyacak.
Kim duyarsa duysun ya. Umurumda değil.
Umurunuzda değil tabii. Sizin için hava hoş. Hep kendinizi düşünürsünüz siz, değil mi?
Ne? Kendimi mi düşünüyorum? Zehra Hanım, ben kendimi düşündüğüm için mi sizinle sahte evliliği kabul ettim acaba?
Hocam bağırmayın dedim. Duyacak herkes.
Duyarsa duysun ya. Zaten herkes duymayacak mı yani sonunda? He? Şimdi soruyorum size. Bana cevap verin lütfen. Ben kendimi düşündüğüm için mi sizinle sahte evlilik olayını kabul ettim?
İyilik yapmış olabilirsiniz. Ben bunu inkar etmiyorum. Tamam mı? Ama iyilik yaptığınız için bunu sürekli başıma kalkmanıza gerek yok. Ben öyle kapris falan çekemem. Ne öyle yüzük fırlatmalar falan.
Kapris mi?
Evet.
Hayırdır Zehra Hanım, ne kaprisi? Ben size bitti diyorum. Anladınız mı siz? Bitti.
Ne bitti ya? Ne bitemez. Ne bitti? Saçma sapan bir nedenden dolayı nasıl bitebilir? Ben ne diyeceğim şimdi insanlara?
Sadece sizin mi arkadaşlarınız var ya? Sadece sizin mi çevreniz var acaba? Ben ne diyeceğim acaba insanlara?
Tamam işte, o zaman lütfen çocuk gibi davranmayın ve takın şu yüzüğü.
Siz hala yüzük diyorsunuz Zehra Hanım ya. Ben kararımı verdim. Kusura bakmayın. Gidiyorum ben.
Gidemezsiniz. Bana duygu sömürüsü yapmayın.
Duygu sömürüsü ha? Bir de şimdi duygu sömürüsü yapıyor oluyorum yani.
Evet, duygu sömürüsü yapıyorsunuz.
Yok ya.
Yüzük atmalar, gidiyorum demeler falan. Ne oluyor? Bu duygu sömürüsü değil mi?
Vallahi siz neyi anlarsanız anlayın artık Zehra Hanım.
Durun. Gidemezsiniz. Benim sözüm daha bitmedi.
Benim sözüm bitti ama.
Ne demek istiyorsunuz siz ya?
Demek istediğim gayet açık.
Bana bağırmayın Ziya Hoca.
Siz bağırıyorsunuz Zehra Hanım.
Ya siz ne kadar vicdansızsınız.
Ha, gider ayak bir de vicdansız olduk yani ha?
Evet, vicdansızsınız.
Bakın siz bağırıyorsunuz şimdi ama.
Bir kadına böyle bağıramazsınız.
Siz de bir hocaya böyle
Siz de bir hocaya yakışır şekilde olgun davranın lütfen.
Ya ne alakası var ya?
Çok alakası var. Bir hoca sizin yaptığınız bir şeyi asla yapmaz.
Yeter ama Zehra Hanım. Hoca da hoca yeter ama ya.
Ya anlamıyorum ki küçücük bir şeyi nasıl bu kadar büyütebiliyorsunuz?
Küçücük mü?
Evet küçücük. Abarttınız da abarttınız. Hayır sanki biz nişanlıyız. Sanki biz gerçekten birbirimizi seviyoruz. Bu şekilde davranıyorsunuz. Hayret bir şey ya.
Seviyorum tabii lan. Seviyorum. Deli gibi de seviyorum. Öküz gibi de aşığım. Var mı bir diyeceğin?
Ne?
Ne? Ne oldu? Çok mu şaşırdın?
Çok şaşırdım hocam. Yani bu olamaz.
Oldu ama. Zehra anlıyor musun? Oldu. Hayatımda tek bir gerçek var. O da şu. Seni seviyorum.
Gerçekten çok şaşkınım şu anda. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Duygularınızı hiç hissettirmediniz vallahi bravo.
Duygularımı hissettirmedim ha? Tabii canım. Duyguları alınmış bir kıza aşık olursanız sonunda olacağı bu.
Hocam benim duygularım yok mu? Sizin hislerinize karşılık vermediğim için duyguları alınmış biri miyim ben?
Dil de papuç gibi maşallah. Cevap vermeden durmayın zaten.
Hocam biraz gerçekçi olalım lütfen. Ben sizin için biraz fazla değil miyim? Bir size bakın, bir bana bakın. <laughs> Ha siz hayal etmediniz değil mi? Size aşık olabileceğimi falan. Aşkın da bir mantığı olmalı canım.
Aşkın da bir mantığı olmalı canım. Aşkın olduğu yerde mantık mı olur acaba? He? Mantık susar, kalp konuşur. Siz hiç kalbinizden konuşabildiniz mi Zehra Hanım bugüne kadar?
Sizi gerçekten anlamıyorum Ziya Hocam. Sanki birbirimize aşığız, gerçekten nişanlıyız gibi davranıyorsunuz.
Ya Zehra Hanım gerçekten yeter ama ya. Aynı şeyleri tekrar tekrar konuşup birbirimizi üzmeyelim, tamam mı?